Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere takipçi sitesi barlasmedya nokta com'u tanıtacağım. Gördüğünüz gibi sitemizin arayüzü sade, modern ve kullanımı çok kolay. Hemen yukarıdaki kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Kayıt ekranı geldi. Buradan kullanıcı adınızı, e-postanızı ve şifrenizi yazıp ben robot değilim kutusunu işaretliyoruz ve üye ola basıyoruz. Şimdi sitemizin ana ekranındayız. Solda yeni siparişler, servisler, bakiye ekleme ve müşteri hizmetleri gibi bölümler mevcut. Hemen bakiye ekle butonuna tıklıyoruz. Karşımıza beş altı farklı ödeme yöntemi çıkıyor. Biz şimdi banka veya kredi kartı ile ödemeyi seçelim. Alt kısma cep numaramızı ve ekleyeceğimiz miktarı yazıyoruz. Sonrasında öde diyoruz. Ödemeler PayTR altyapısı üzerinden, yani Türkiye'nin en güvenli sanal P O S sistemi. Bilgilerinizi girip işlemi tamamladığınızda bakiyeniz anında hesabınıza yansıyor. Bugün sizlerle birlikte TikTok hesabımıza takipçi gönderimi yapıyoruz. Takipçilerin anında geldiğini gözlerinizle göreceksiniz. Öncelikle TikTok kullanıcı adımızı kopyalıyoruz. Ardından TikTok anlık kategorisine girip en ucuz olan otuz sekiz T L bin adet servisi seçiyoruz. Kendimize sadece yüz adet göndereceğiz. Servisi seçtikten sonra link kısmına kullanıcı adımızı ya da TikTok profil linkimizi giriyoruz. Hemen alt kısma da göndermek istediğimiz miktarı yazıyoruz. yüz adet. Bakın, sistem anında yüz adet için toplam ücreti gösteriyor. Ardından sipariş oluştur butonuna tıklıyoruz ve siparişimiz başarıyla oluşturuluyor. Şimdi tekrar TikTok hesabımıza dönüp sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz anında gelmeye başladı. Eğer siz de TikTok takipçi, beğeni, video izlenme, yorum, paylaşım ve kaydetme gibi tüm servisleri arıyorsanız tek adres barlasmedya nokta com.